Hepinize, hepinize ve hepinize merhaba arkadaşlar. Ben böyle bir kanal tanıyorum. Bakın. E, nerede? Bak bu ne? Bu ne? Sana yapsam güzel olur mu? Bak. Bak şimdi buna bakın. E, senin kanal e, senin kanal resmini koyayım mı oraya? Yani ekleyeyim mi? Ne yapayım ben? Lan ben sana sataştım mı? Geliyor yazıyor. Çok kötü, çok kötü, salak, salak, mal, mal. Ben hiçbir şey demiyorum. Hala geliyor yani. Bir arkadaşlar kendiniz söyleyin. Siz durabilir misiniz? Herkes yani böyle hissediyor. Yani gideceksiniz, saldıracaksınız işte. Evet, o bana sataştı. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ve burada da beni ifşalamış. Bak. Bak bu ne? Ha ne? Ha ifşala. Sana ne benim çektiğim videolardan? Ha, deli deli hareketler yapıyorum diye e, sana ne yani benim çektiğim videolardan? Yani sana ne? İstediğim videoyu çekerim ya. Sen kimsin lan? İstediğim videoyu çekerim. Yani bu kanal senin değil bir kere. Bu kanal senin değil bir kere. Anladın mı lan? Hayır, gelip bana niye sataşıyorsun? Sonra durmuyorsun. Yani sanki bir ilk ben başlamışım, sonra sen durmamışsın. Öyle oluyor aslında. Ama sen başladın ve sen durmadın. He, burada da beni if ifşalıyor yani ya. Neyse arkadaşlar. Ee, burada kart videosu. Anca kart, anca kart. He, şimdi burada diyor. He, he, he.
Burada. Abi adamın çok deli deli videoları var ya. Clips.
Bir şey söyleyeyim kardeşim. Derinin büyüğü sensin.
Mal mal bir sürü video var ya.
Yani kendi adını şu an yani bana dedi. Şu an kendi adını bana dedin yani. Bakın burada kendi adını bana diyor. Bakın.
Bir kanal var, onu iz onu izleyeceğiz.
Bakın bakın.
Bir dakika, mehman burada. Abi adamın çok deli deli videoları var ya. Clips mal mal bir sürü video var ya.
He, şurada kendi adını söyledi bak. Sana ne ya? Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne? Sana ne? Ee, gelip şurada desem mal mal videolarım var. Deli deli şeyler yapıyor. Gerçekten yapıyorsun da yani. Benim kafam tuvalete niye yani ekledin? Ben sana yaptım mı? İlk başta sen başlattın bunu. İlk başta sen başlattın bunu. Ben değil.
Neyse arkadaşlar. Tamam, onu geçtim. Ve senin arkadaşların mı neyin mi gelip bana saldırmasınlar, tamam mı? Tamam mı? Ya bana ne ya? Saldırsınlar. La benim yorum, yorumumu dolduruyorlar. Benim yorumumu dolduruyorlar. Anca yazıyor salak mal, salak mal, salak mal, salak mal. Ya gelip sana yazsam güzel mi? Salak mal, salak mal, salak mal. Yeter, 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 yeter. Ya bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Yeter, yeter. Bak ilk başta sen söyle. Şimdi gelip videoya dislike atacaksın değil mi? At, at, at. Ama atmadan önce ilk sen yorumlarda belirt. Bunu ben mi başlattım yoksa sen mi? Yüzde yüz beni diyeceksin ama kendin kimin başlattığını biliyorsun. E he he bakalım ha. He.
Abi bu iki like alacağım diye neler
Sana ne? E iki like alacağım diye o zaman editin bu muydu bak. Edit sadece şarkı eklemiş. Bak. Bak. Ee, nerede o? Bu muydu?
Chapada de balinha de uísque lança
Evet. Edit mi bu? Oo çok güzel edit. Oha oha. İki like alacağım diye neler oluyor bak. Görüyorsun. Ben aslında buraya dislike atmamıştım. Zaten çıkıyorum da. Hiç hiçbir videosuna ben onu dislike atmadım. Sadece kendisi şaşırsın diye yaptım. Ne, neyse. Arkadaşlar burada böyle video çekmiştim. Salak yazmış. Ha neyi salak? Ben burada komik video çekiyorum bakın. Komik değil mi arkadaşlar? Komik değil mi? Yani sonuçta komik video çekmek istiyorum. Sen niye gelip bana salak yazıyorsun? Bakın aynı kanal. Bakın gördünüz değil mi? Bakın aynı kanal, aynı video. Bak bu var ya bu. Ya sürekli sataşıyor yani. Videosunda böyle bir şey de yapmış. Oyun oynadım. Tamam da oyun oynadım. Mantıklı bir şey mi bu? Ha, oyun oynadın. Bana ne? Gösteriyor. Bakalım en popüler o görüntüleme en fazla bende. Bana ne? Bana ne? Görüntülenmeyle bir şey olmuyor. Editlerle oluyor. Ve aboneyle de olmuyor. Ben senden fazlaydım. Sen yüzde yüz arkadaşlarını söylemişsin. E, abone olsunlar sana, böyle olmuşlar abone. Yoksa senin abone yükselmez. Edit bu mu? Yani edit bu muydu az önce gösterdiğim? Hatta bir tane daha göster, yani hatta bir defa daha göstereyim.
Ya dur.
De uísque lança perfume.
Bu muydu yani? Yani bu muydu gerçekten? Gecenin bir vakti ya. Gecenin bir vakti video çekiyorum ben bunun için, değil mi ya? Değil mi? Değil mi? Neyse arkadaşlar. Eee sataşın yani bana. Bunu az önce de söyledim. Neyse. Arkadaşlar o biraz da sataşsın, bırakın yani. Zaten siz tutmuyorsunuz ki, neyse. Ee, artık zaten abonem de yükselmiyor. Bir de buna bakalım. Ne?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ronaldo gibi suyu yapacağız. Ben genelde arkadaşlar <coughs> küçük videomda yaptım ama dedim ki büyük video yapmasam olmaz. Hadi gelin beraber yapalım. Gördüğünüz gibi yedi kere yapacağım. Bu altı
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne oğlum? Bu ne? Ve çocuklar için, yani kendisi de çocuk olduğu için bakın videoyu yakalım ve
kere kaldı.
çocuklar için hazırlanmış bir video lan. Ee, tamam tamam. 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 Ee, şimdi burada yine oyun oynamış.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, M-Play oynayacağız.
Ne?
Vampir.
Ne ne ne?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, M-Play oynayacağız. Vampir köy.
M play. M M M play. Anladım M play kardeş. Kardeş anladım M play M play. Anladık. Bu arada burada çıkan video boş bir video. Yani biliyorsunuz zaten yalan olduğunu. Heh, bu ne? Bunlar ne? Heh, kanlı para oynuyorsun. Kar spreyi. E benim hakkımda niye bir şey yapıyorsun? Ben sana ne yaptım? Ha? Sana ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Gecenin bir yarısı sinir oluyorum ya. Sürekli salak salak yazıyor ya. Sürekli salak salak yazıyor. Sürekli salak salak yazıyor. Kendi adını bana yazmaktan bıkmadın mı lan kardeşim?